Hepinize selam arkadaşlar, ben Ada. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız diyecektim. Ama arkadaşlar yepyeni bir video ile karşınızda değiliz. Çünkü bu benim ilk videom olacak. İlk videomda tabii ki de çoğu YouTuber'ın da yaptığı gibi ilk olarak biraz kendimi tanıtmak istediğim video yaparken arkadaşlar kanalımız açıldı. Yubidubidu. Ama arkadaşlar bu kanalımı asıl tabii kanalımı bir tek böyle tanıtmayacağım arkadaşlar. Bir kanalımı tanıtırken şuradan Splash oyununa gidelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Kanalımı nasıl tanıtacağız? Kanalımın yani düzenini falan anlatacağım aslında size bugün. Beni falan. İşte tanıyacaksınız beni, kanalımı falan ya. İşte arkadaşlar bu arada ekran kaydı çektiğim için oyun biraz kasıyor. Ondan dolayı da özür dilerim. Yani arada bir oluyor. Yani biraz fazla kastı. Bunu da onu kabul ediyorum ama tamam, yavaş yavaş kanalımı tanıtmaya geçelim. Arkadaşlar bu kanalda bu arada bu program değişebilir. Bu %100 olan bir şey değil. Yani bir gün şimdi ben haftada bir video açacağım. Bu %100 olan bir şey olmasa da %98 falan olan bir şey olacak. Yeni tura başlayalım hemen. Bu %98 falan olan bir şey olacak. Her haftada bir video atacağım. Ama arkadaşlar şu an konu o değil. Arkadaşlar şu an konu bu haftalarda genelde videolarımın konusu değişecek. Şöyle bir şekilde. Bu arada bu %50 ihtimal falan. Mesela bir hafta eğer oyun videosu çekiyorsam diğer hafta vlog çekebilirim arkadaşlar. Bunu siz belirleyeceksiniz. Bir kere öyle deneyeceğiz. Tamam, bir kere öyle deneyeceğiz. Sonra işte sevdiniz mi vloglarımı, oyun videolarımı falan ona siz karar vereceksiniz dediğim gibi. Ama dediğim gibi bir de yani her hafta düzenli atamayabilirim. Mesela bir hafta oyun atıp diğer hafta yine oyun da atabilirim. Öyle bir ihtimal de var yani. Diğer türlü kanalımı bence yeterince tanıttım diye düşünüyorum. Biraz da kendimi tanıtayım. Ayrıca bu moddan bence siz de sıkılmışsınızdır. Çünkü ben de sıkıldım. Bunu kapatıp farklı bir mod açacağım. Mesela Block Party açabilirim. Arkadaşlar biraz kendimden bahsedeyim. Ya da Gravity açayım şöyle. Ya bu açılmıyor ve Block Party açayım en iyisi. İlk kararım. Yok. Bunu açacağım. Evet arkadaşlar. Kendimle alakalı tanıtayım biraz. Benim adım Ada. Arkadaşlar tabi yani şu an kameramda şurada duruyor yani gördüğünüz gibi yani 11 yaşındayım yani 20 yaşında falan olduğumu düşünmüyorsunuzdur herhalde.
İşte şu an kanalımın adı Turkish Gamer oluyor diye bir adı var ama bu her ad değişebilir yani, bu addan çok mükemmel memnunum diyemem yani. Sonra değiştirebilirim adımı. Sonra başka ne var? İşte arkadaşlar yani başka ne diyebilirim anladınız mı? Yani kanalımı tanıtım videosu yaptım da kanal tanıtım videoları da çok kısa mı kesiliyordu yani. Şöyle şuradan atlayalım. Başka yani kanalımda böyle tek kanal, ben tekliyim kanalda, onu bir yani kafanıza sokun ama kanalda tekliyim ama arkadaşlar arada bir tabii ki de arkadaşlarım kanalıma gelecek. Yani işte böyle kanalı direkten size genel olarak açıklayacağım. Kanal genelde oyun üzerine konulmuş bir kanal. Yani kanal genelde oyun üzerine kurulmuş bir kanal. Ama bu kanalda arada bir de size dediğim gibi vloglar atacağız. Sonra başka arkadaşlar o ejderhanın içinden geçtim. Vloglar atacağız. Güzel ve editli videolar yapacağım arkadaşlar. Bu video mesela, bu videoyu da editledim fark ettiğiniz gibi. Küçük küçük editler öyle yani edit diyemeyeceğiniz editle tarzından editledim. Ama arkadaşlar yani ilk videom yani anladınız mı? Şimdi ben de yavaş yavaş öğreniyorum her şeyi. Mesela bundan sonraki videoda biraz daha fazla edit yapabilirim. Ya da yani bundan sonraki, illa bundan sonraki videoda olmasa da şundan emin olabilirsiniz ki yani illa editlerim veya yani videolarım gelişecek. Yani onu söyleyeyim şimdiden. Bu yüzden arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kanala abone olup like atarsanız çok seviniriz. Normalde ben size şey de diyecektim. Bir de benim nasıl videoları yapacağımı yorum, yani nasıl videolar yapmamı istediğinizi yorumlardan yazın da diyecektim. Ama bunu maalesef tam o şekilde diyemeyeceğim. Neden? Çünkü arkadaşlar yorumları ben videolarımda kapatacağım. Onu da neden diye soracaksınız büyük ihtimalle. Onun nedenini bilmiyorum ama kapalı daha çok seviyorum ben aslında yani o açıdan. Ha pardon, nedeni vardı, şimdi hatırladım galiba, yok ya hatırlayamadım. Neyse onu boş verin ama videolarımda yorumlar kapalı olacak. Ve abi slime'a düşüyorum. Slime'a düşüyorum, hile bu bak. Ah şimdi düşmedim. Neyse videolarımda yorumlar kapalı olacak ama yine de Bana bir videoyu beğendiğinizi veya nasıl içerikler yapmamı istediğinizi gösterecek iki yol olacak yine de, yani korkmayın. Birinci yolumuz, ben zaten bir video atacağım. Bu arada bu yani yenilenebilir. Siyah bir ekran video, anladınız mı? Yani siyah ekrandan başka bir şey değil. Ama videoda arkadaşlar ne istediğinizi falan hepsini yazabileceksiniz. Yani siyah ekran olacak ama o videoda yani yorumlarınızı ben oradan okuyacağım, merak etmeyin, anladınız mı? Sonra ikinci olarak nasıl benim videolarımı beğendiğinizin göstergesi de zaten söyledim size daha önce de. Arkadaşlar videolarıma ne kadar like gelirse orada anlarım ki mesela bir videoma 100 like gelmiş. O videonun mesela yani pek sevilmediğini anlarım. Bir videoma şu an tabii daha o kadar aboneye sahip değilim. Yani şu an için benim için 100 like bile çok büyük bir beceri, öyle diyeyim ama şu an ben gelişinceden bahsediyorum. Hayır. Hayır. Gelişinceden bahsediyorum. Yani gelişince arkadaşlar mesela benim ortalama bir like'ım 11 olur diyelim. 10.000 ve az bir like'ım da 1000 olur diyelim. Arkadaşlar mesela o ne lan? Ha, 1000 like gelince arkadaşlar mesela bana o videonun pek sevilmediğini anlarım. 10.000 like gelirse veya 10.000'den üst bir like gelirse o zaman da anlarım ki arkadaşlar bu video türüm seviliyor. O yüzden o videoyu devam edelim ki ben böyle anlatırken bir şey yapmayı hiç beceremiyorum arkadaşlar. Baksanıza çok kötü oynadım. Ha, bitti yani. Ben bu kaçıncı parkur ki? Geçemiyorum da parkurdan. Neyse arkadaşlar, bence bu videoda size yeteri kadar kanalımdan bahsettim diye düşünüyorum ki zaten size yeterince bu videoda kanalımdan bahsetmediysem bile arkadaşlar bundan sonraki videolarda illa ağzımdan yani kanalla alakalı bilgiler kaçacaktır. Bu yüzden arkadaşlar yani bu videoda her şeyi de o kadar öğrenmek zorunda değilsiniz, merak etmeyin. Ama arkadaşlar sizden şunu istiyorum ilk videom olarak. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın falan. Bunları söyledim ama şimdi daha açık bir şekilde söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar bunlar gerçekten beni yani gerçekten mutlu ediyor arkadaşlar. Yani çünkü yani anladınız mı? Benim birilerinin sevmesi, benim videolarımı takip etmek istemesi ya da benim videolarıma görüşlerini yazması falan, yani bunlar gerçekten beni mutlu ediyor. Çünkü yani siz görüşlerinizi yazınca da nasıl daha iyi video çekebilirim onu anlıyorum ve böylece siz de daha çok seviyorsunuz videolarımı.
Yani bu sebeple yani hem like atın hem yorumlara yazın o videomu atacağım. Hem de lütfen abone olmayı unutmazsanız yani gerçekten çok teşekkür ederim size. Arkadaşlar galiba bir videonun daha sonuna gelmiş olduk böylece. Bir dahaki videolarda görüşeceğiz ve görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.